Birinci dönem 3. sınıf okuduğum 21. kitabım. Kitabımın adı Virüsün Adı Korona. Ben bu kitabı 1 Ocak 2024 tarihinde okudum. Şimdi ben bu kitabın hikayesini size anlatacağım. Şimdi Kıvanç adında bir çocuk varmış. Sınıf arkadaşı Öykü diye bir kız varmış. Onun evi Kıvançlara yakın olduğu için hep yürüyerek giderlermiş evlerine. Ondan sonra ise böyle vedalaşmışlar. Ama konuşurken, yani yürürken Öykü çok fazla bir şey söyle. Ay. Kıvanç çok fazla haberlere bakmıyordu. O yüzden <laughs> Öykü'nün söylediği bilgiyi bilmiyordu. Öykü'nün söylediği bilgi de virüstü. Kıvanç bilmiyordu virüs mü çıkmış diye. Ondan sonra vedalaşmışlar. Kıvanç'ın aklına Hua Hua diye bir Çinli arkadaşı gelmiş. Eve döner dönmez annesinden izin istemiş. Hua'yla konuşabilir miyim diye. Annesi de izin vermiş. Konuşmuşlar. Onların koronavirüsü Çin'de olmuş. Hua o yüzden her zamanki gibi mutlu değilmiş. Ondan sonra bir anda ekran gitmiş. Böyle bir korona gelmiş karşısına Kıvanç'ın. Sonra korona kendisiyle hakkında bilgi vermiş. Yani korona korona hakkında bilgi vermiş. Bir sürü bilgi vermiş. Kıvanç ciddiye almamış koronayı. Ondan sonra da korona şey demiş. Ben kuzenim bakteriye benzemem demiş. Ondan sonra bir anda pup kaybolmuş. Kıvanç şaşırmış. Ondan sonra ise kapatmışlar aile biraz konuşup. Ondan sonra annesinden bilgi toplamış tekrardan başka bilgi. Ondan sonra ise annesinden bilgi topladıktan sonra hayatına devam etmiş. Burada da hikaye bitmiş. Görüşürüz.